Gitmiyormuş gibi beni de yanında götürecekti.
Merhaba arkadaşlar.
Götürdüğüm ilk insandı.
Pamuk kızımın ayağına sarılmış uyuyor.
Yaşayabilmek için.
O kadar derin uyuyor ki şu an.
İki haneli sayılardan sonra saymayı bıraktım.
Oğlumun silah sıkmasına bile uyanmıyor.
O sıralarda buna üzülmeyi de bırakmıştım.
Ne kadar derin uyuyor değil mi Nisa?
Ben senin gibi değilim.
Evet.
Ay yerim seni ben.
Ben hala benim.
Kuzum kuzum, kar beyazım, pamuğum.
Ama daha iyi. Her şeyimi kaybettim ve bu beni daha güçlü kıldı.
Bundan emin misin?
Bakar mısınız?
Hayattayım işte.
O katil insanlarla birliktesin.
Senin arkadaşların da katil. Sen de bir katilsin yani.
Çok güzel uyuyor. Emir elleme lütfen. Lütfen.
Tamam.
Çok güzel uyuyor ya. Yaşıyor mu kız? Ne nefes alıyor.
Öldü mü yoksa? Nefes alıyor ya bak.
Öyle olan sensin.
Nefes alıyor kız maşallah. Ne derin uyuyor kız bu.
Anlayamadım.
<laughs> Bak.
Ölmekten korkan sensin.
Bakayım.
Öleceksin.
Salmış kendini iyice aşkım.
Baksana.
Sen de
Alo.
Çok derin uyuyor.
öleceksin.
Uyan.